Başkanım peki e, buradan emekli mağdurlarına ne diyeceksiniz?
Tabii demin ifade ettim. Türkiye e, ne yazık ki yani sosyal devlet ne demek, devlet ne demek? Devlet niçin kurduk biz devleti biliyor musunuz? İşte insanlar arasında farklılık olmasın.
Evet.
Birisi on bin lira alırken öbürü iki yüz bin lira almasın. Şu anda yedi yüz bin lira maaş alan insanlar var. Bir onun yönetim kurulunda, bir öbür şirketin yönetim kurulunda, bir başka yerde çalışıyor. Durmadan üç, dört, beş maaş alan insanlar var.
Evet.
Ve yedi yüz sekiz yüz bin lira maaş alan bürokratlar var. Öbür tarafta on bin lirayla geçinmeye çalışan milyonlarca emekli var.
Maalesef.
Şimdi bunu görmeden ülke yönetiyorum diye iddia edenlerin ya gözleri kör, kulakları sağır yahut da dimaları kurumuş.
Evet.
Dimaları kurumuş. Ya Allah'tan korkan insan daha dün gelirken sen bu sebeple gelmedin mi bu ülke yönetime? Artık yeter demedin mi? Bu hırsızlıklar son bulacak, bu yolsuzluklar son bulacak. Fakirlik bu milletin kaderi değildir. Eğer bu ülkede yöneticiler e, halkı fakir, kendisi zenginse bilin ki o adamlar hırsızlık yapmıştır diyen kimdi? Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet.
Ya ne çabuk unuttun sen ya. Ya sen adaleti ayakta tutacağım diye biz de sana destek verdik. Seni öne çıkarttık ve başka parti olmamıza rağmen senin doğru davranışlarını, senin bu yolculuğunda hep seni yalnız bırakmadık.
Evet.
Yani birçok konuda ya, aman başarsın diye de dualar ettik. E, döne dolaşa Demirel'in bir bambaşka versiyonu oldun. Hırsızı evine gönderiyorsun. İçişleri Bakanı e, o dönemin diyelim ki e, bir e, gayrimeşru yapıyla telefon görüşmesi yapıyor. Telefon görüşmesi kumpas olarak değerlendirebilirsin. Falancaların işi diyebilirsin ama bir de gerçekliğin, ya gerçekte adam saat saat verdim diyor. Saatin markasını söylüyor. Sen o saatte senin bakanın kolunda geziyor.
Evet.
E sen tamam kumpası olabilir, FETÖ kumpası olabilir, Amerika'nın şeyi olabilir ama bir de hırsızlık var ya, hırsızlığı bari soruştur. Tamam o kumpası anladık.
Evet.
E hırsızlığı bari soruştur. E sen e, pandemide Sağlık e, Bakanı veya İş, e, Ticaret Bakanı kendi şirketleriyle iş tutuyorlar. Tutuyorsun adamı görevden alıyorsun, bakanlıktan alıyorsun ama eve yolluyorsun. Niye eve yolluyorsun? Göndersene mahkemeye, göndersene soruşturmaya gönder ki bir daha bu tür şeylere kimse tevessül etmesin.
Evet.
E bunu yapmak varken niye üstünü örtüyorsunuz hırsızlıkların, arsızlıkların?
Evet.
İşte ondan dolayı ben üzülerek ifade edeyim ki emeklerin hali zor. Sadece emeklerin değil ya. Şu an normal çalışanın da durumu zor.
Evet. Çok
Şu anda altı ay içerisinde para eridi.
Para pul oluyor şu Türkiye'de.
Başkanım on bin, on milyon bin lira oldu yani.
Durmadan devlet de tutuyor çözümü, vergileri yükseltiyor.
Evet.
Vergi çeşitliliğini sağlıyor. Milletin cebindeki on liraya göz dikmişler. sekiz lirasını alayım, bir lirası kalsın, iki lirası millet şey vatandaşa kalsın. Ya tamam da bu vatandaş ne yiyecek, ne içecek? Sen devleti, devlet dediğin ne? Benim, ben.
Evet.
Varlık sebebimiz benim. Devlet bizi mutlu etmek, huzurlu etmek, geçindirmek ve insan yaşatmak için var.
Kesinlikle.
Devletin sebebi bu. E sen kendini e, açıkların var, açıklarını sırtımıza durmadan yükle, durmadan yükle. Şimdi on kez tasarruf genelgesi yayınlamışlar.
Evet.
yirmi iki yılda on kez tasarruf genelgesi yayınlamışlar. Sonuçları ne? Sıfır. Yok. Niye? Çünkü alışkanlık yok, denetim yok. E, elinde tutan işi götürmüş. Şu ana kadar Sayın Cumhurbaşkanı yönetimindeki Türkiye'de tasarrufun T'si olmadığı gibi ne yazık ki her türlü israf var, her türlü hengame var. Üzülerek ifade ediyorum. Yanlış yönetiyorlar Türkiye'yi. Hem iktisaden yanlış yönetiyorlar, hem siyaseten yanlış yönetiyorlar. Tek başına olmaz. Bir kişi her şeyi bilmez. Akıl al, aklı olanlardan, bilgisi olanlardan bilgi al, akıl al. Yok, her şeyi bilir. Her şeyi bilirsen böyle işte bizim anamızı ağlatırsın.
Evet.
Nereye getirirsin? Yüzde dokuzda Merkez Bankası bir dönem faizi verir, para verir bankalara. Bankalar yüzde otuz beş kırkla da vatandaşa verir. Vatandaşın anası ağlar, bankalar kazanır. Sonra ne olur? Ben bu işi biliyorum. Faiz inecek, enflasyon inecek. İndi mi? İnmedi. Senin bu yanlışın ceremesini kim çekti? Millet çekiyor. Ne zaman? Hala çekiyoruz.
Evet.
Bilmediğin şeyi niye bize dayatıyorsun?
Uzun yıllar da çekeceğiz sanki. Öyle gidiyor.
E şimdi yüzde yetmiş e, enflasyon resmi politik e, faiz. Yüzde kırk sekiz elli sekiz diyorlar da boş ver. Şu anda bankaların uyguladığı yüzde yetmiş.
Evet.
Yüzde altı ile veriyor. Yüzde altı ile para veriyor vatandaşa.
Evet.
Çarp on iki ile yetmiş iki.
Evet.
Dosya parası, şu parası, bu parası derken yüzde yüze çıkıyor.
Evet.
Şimdi bununla vatandaş nasıl geri ödeme yapacak, nasıl yatırım yapacak, nasıl geleceğini kuracak? Böyle bir dünya yok.
Kesin.
Ben Tayyip Bey'in yapabilecek bir şey olduğunu artık inanmıyorum. Yani ona söyleyebileceğim tek söz var. iki bin yirmi sekizi beklemeye gerek yok. En kısa kestirmeden bir erken seçimle toplumun yenilenmesi ve yeni bir anlayışın Türkiye hakim olması gerekir. Artık biz masal siyasetinden ziyade rasyonel siyaset yapmak zorundayız. Toplumun ihtiyaçları var, toplumun çıkmazları ve aşmazları var. Bunları yok edecek Allah'a şükür reçetelerimiz de var. Onun için zaten siyaset yapıyoruz. Yoksa vekil olalım, bir şey olalım, falanca olalım, ismimiz olsun, cismimiz olsun değil ya. Ya gördüm ben, gördüm. iki yüz yıldır bir ülkede hayat pahalı, adaletsizlik, adam kayırmacılık, kalkınma konuşulur mu ya?
Konuşulmaz. Bir yanlışlık var. Sistem yanlış. İktidar değişiyor, ahval değişmiyor ya.
Evet.
Ya solcu geliyor, sonuç aynı. Sağcı geliyor, aynı. Dindar geliyor, aynı. Milliyetçisi geliyor, aynı. Nerede yanlışlık var?
Evet. O yanlışı bulamıyoruz. Onu düzeltmemiz lazım.
Biz bulduk. Süreli siyaset tek celsede adalet. Süreli siyaset dört artı dört birçok şeyi halleder.
Evet. Ondan sonra bırakacak.
Adam yirmi iki yıldır. Şimdi Tayyip Bey neyi düşünüyor? <coughs> Milletin geleceğini mi düşünüyor? Hayır. Neyi düşünüyor? beş yıl daha nasıl ben bu hükümet edebilirim?
Evet.
Bunun yollarını arıyor. Anayasa değişikliği talebinin altında da bu yatıyor. Gelecekle ilgili hayallerin temelinde de bu yatıyor. Halbuki dört artı dört Türkiye'de anayasal bir hüküm olsa sizin dediğiniz mülakat olmaz.
Evet.
Zengin sınıfı oluşmaz.
Evet.
Sadakat sistemi oluşmaz. Kendi yargısını oluşturayım, kendi medyamı oluşturayım telaşı oluşmaz. Görevini yapan evine gider.
Bitti.
Formül açık. Çok açık. İki, siyasi partileri demokratik hale getirmediğiniz müddetçe de çözemezsiniz.
Evet.
Ağalık. Feodal yapılar, siyasi yapıların aynısı.
Aynen.
Ha ağa, ha genel başkan.
Aynen öyle.
Bir değişiklik yok. Onun için bizim değişime, dönüşüme siyasi partilerden ve siyaset kurumundan başlarsak biz bir işi çözeriz. Çünkü karar verici siyaset kurumu. İşte bu anlamda halkımızın bizi iyi takip etmesi lazım. Ben çok şeyler söylüyorum, söylemeye devam edeceğim, bıkmayacağım. Çünkü hem ülkücü hem devrimciyim ben.
Evet.
Kendimi tarif ediyorum.
Evet. Ne güzel.
Hem ülkücü hem devrimciyim. Ülkücülüğüm vatana olan bağlılıktan, bayrağa olan bağlılıktan, sadakatimden geliyor. Ama devrimciliğim Türkiye sistemi değiştirmekten.
Geliyor.
Sistemi değiştirici. Yoksa öbür türlü devrimci değilim yani.